İşsiz kaldınız ve para kazanmanın yollarını mı arıyorsunuz? Endişelenmeyin, size birkaç harika öneri sunacağım. Öncelikle freelance platformlarını deneyin. Fiverr veya Upwork gibi sitelerde yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. İkinci olarak online anketlere katılın. Küçük ama düzenli bir gelir sağlayabilir. Üçüncüsü, evde el işi ürünler yapıp online satın. Dördüncüsü, blog yazarlığı veya YouTube kanalı açarak içerik üretin. Son olarak çevrenizdekilere özel ders verin ya da danışmanlık yapın. Unutmayın, yetenek ve becerilerinizi doğru kullanırsanız işsizlik döneminde bile gelir elde edebilirsiniz. Şimdi harekete geçme zamanı. İşsiz kaldınız ve para kazanmanın yollarını mı arıyorsunuz? Endişelenmeyin, size birkaç harika öneri sunacağım. Öncelikle freelance platformlarını deneyin. Fiverr veya Upwork gibi sitelerde yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. İkinci olarak online anketlere katılın. Küçük ama düzenli bir gelir sağlayabilir. Üçüncüsü, evde el işi ürünler yapıp online satın. Dördüncüsü, blog yazarlığı veya YouTube kanalı açarak içerik üretin. Son olarak çevrenizdekilere özel ders verin ya da danışmanlık yapın. Unutmayın, yetenek ve becerilerinizi doğru kullanırsanız işsizlik döneminde bile gelir elde edebilirsiniz. Şimdi harekete geçme zamanı. İşsiz kaldınız ve para kazanmanın yollarını mı arıyorsunuz? Endişelenmeyin, size birkaç harika öneri sunacağım. Öncelikle freelance platformlarını deneyin. Fiverr veya Upwork gibi sitelerde yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. İkinci olarak online anketlere katılın. Küçük ama düzenli bir gelir sağlayabilir. Üçüncüsü, evde el işi ürünler yapıp online satın. Dördüncüsü, blog yazarlığı veya YouTube kanalı açarak içerik üretin. Son olarak çevrenizdekilere özel ders verin ya da danışmanlık yapın. Unutmayın, yetenek ve becerilerinizi doğru kullanırsanız işsizlik döneminde bile gelir elde edebilirsiniz. Şimdi harekete geçme zamanı. İşsiz kaldınız ve para kazanmanın yollarını mı arıyorsunuz? Endişelenmeyin, size birkaç harika öneri sunacağım. Öncelikle freelance platformlarını deneyin. Fiverr veya Upwork gibi sitelerde yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. İkinci olarak online anketlere katılın. Küçük ama düzenli bir gelir sağlayabilir. Üçüncüsü, evde el işi ürünler yapıp online satın. Dördüncüsü, blog yazarlığı veya YouTube kanalı açarak içerik üretin. Son olarak çevrenizdekilere özel ders verin ya da danışmanlık yapın. Unutmayın, yetenek ve becerilerinizi doğru kullanırsanız işsizlik döneminde bile gelir elde edebilirsiniz. Şimdi harekete geçme zamanı. İşsiz kaldınız ve para kazanmanın yollarını mı arıyorsunuz? Endişelenmeyin, size birkaç harika öneri sunacağım. Öncelikle freelance platformlarını deneyin. Fiverr veya Upwork gibi sitelerde yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. İkinci olarak